Bakın, Adana Terörle Mücadele Savcılığına tam on dosya getiriyorum. Bu onuncu dosya. İyi dinleyin. Konuşmayı da dinleyin. Bir insan kendisini, sevdiklerini, ülkesini bilerek yok eder mi üç kuruş menfaat için? Burayı şucular bucular karargah olarak tutmuş. Şucular bucular dediğimiz darbeciler, FETÖ'cüler, Süleymancılar, şucular bucular. Bakın bu konuşma e, ilk TikTok'a atıldığında keşfe düştü. Milyonlarca insan seyretti. Dayı dedi sen bundan sonrası bize ait, biz vatanseveriz. Bir baktılar ki davanın içinde menfaat yok, dünyalık yok, sadece can var. Bu konuşmanın sonuna dikkatli dinleyin.
Burası Adana Adana Adalet Sarayı. Şucular bucular burayı karargah olarak tutmuşlar. Her zaman getirdiğim dosyalar U Y A B'a girdiğinde hemen müdahale ediyor. Olaylara usulen takipsizlik veriyor ve bu bilgileri para karşılığında sızdırıyor. <laughs> Arkasına beni öldürmeye geliyorlar. Ve onuncu dosyaya getiriyorum. Bütün Türk halkına duyurulur. Bütün Türk milletine, bütün halkımıza duyurulur. Ben sinirimden elim ayağım titriyor. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Tarih boyunca böyle bir cahiliyet görülmedi. Bir insan kendisini, sevdiklerini, ülkesini yok eder mi?
Duydunuz mu? Bir insan kendisini, sevdiklerini, ülkesini bilerek yok eder mi? Bu
Sizin için, bu ülke için ölümüne mücadele veren adamı size katlettirmek istiyorlar. Niçin? E, hepinizin katliamını yapabilmek için. O zaman hiçbirinizin akıl sağlığı yerinde değil Cumhurbaşkanına varıncaya kadar. Cenab-ı Allah bu okunan ezan-ı Muhammed'in hürmetine gerçek dostlarınıza dost, düşmanlarınıza düşman olmayı nasip etsin de maddi manevi boğulup yok olmaktan kurtulup ebediyen var olasınız. Sizin için.
Peki şimdi size bir şey göstereceğim. Adana Adliyesi'ne dosyaları götürürken sakın ha dedim, sakın sakın dedim. Bu dosyalar suculuk buculuk adı altında üç kuruş menfaat için onun bunun soytarlığını yapan savcıların eline vermeyin bu sistemi çalıştırın. Sizin de bu ülkenin de bütün de insanlığın da felaketine sebep olur. Tekrar söyleyeyim, bu ülkenin de sizin de bütün insanlığın da felaketine sebep olur. Bütünlüğümüz için mücadele veren gerçek vatansever Müslüman kardeşlerimin eline verin. Adaleti, adaletli olanların eline verin. Bu ülkenin ve bütün insanlığın hükmünü veren itlerin hükmünü verin. Bu ülkeyi de bütün insanlığı da kurtarın. Dosyada böyle geçiyor. Ve ne yazık ki dosyalara takipsizlik verildi. Bir gecede kırk üç bin kişi deniliyor. sekiz yüz bin operatör devre dışı olmuş. Milyonlarca insanın hayatı kabusa döndü. Doğu alt üst oldu.
Ondan sonra ne olacak onu da söyleyeyim. Deprem öncesi oradaki halkı uyarmaya gittim. Depreme bir buçuk ay kala. Kaymakamlığı, diğer yerlere. Terörle mücadele savcılığına geldim. yirmi altı gün var. yirmi altı gün var depreme. Deprem bölgesinden geldim dedim. Yarın bu olay ortaya çıkarsa var ya, ağzımı açtım, gözümü yumdum. Ve depremden sonra o çocukları hatırlıyor musunuz? Biz bundan sonra kime anne baba diyeceğiz dediler. Ve bütün belge kayıtlar var. O yanımdakine diyor ki ne bundan şikayetçi ol, bu deli psikopatın teki diyor. Bunu hemen tutuklayalım diyor. Ya beni tutuklasan ne olur, tutuklamasan ne olur? Bir gün olay ortaya çıkarsa var ya, millet size ne yapar? Bir gecede. Bu Adana Valiliğine onaylatılmış bir belgedir. Lan diyor manyak mısınız? O adam dünyanın en zeki adamı. Devletin birimlerini kullandık. Bu ülkeyi yok etmek için bu da devletin birimlerini kullanıp bizim ip, ipimizi çekiyor. Bakın. Hepinizi kullanıyorlar. Neye kullandığınızı bilmiyorsunuz. Son darbeyi durdurmadığınız takdirde hepiniz yok olacaksınız. Bakın bu. Şimdi Hatay'ın Erzin ilçesine gelelim. Bakın. Bu ülkede son darbeyi durdurabilecek tek bir adam var deniliyor. Bakın. Bütün bilgiler gidiyor Erzin Savcılığına. Bakın Erzin Savcılığına bütün bilgiler gidiyor.
Alanya'da bu ülkeye, bütün insanlığa son darbeyi vurdunuz. Bakın bu hakikat. Son
Durun bakayım. <laughs> Bu siteye gelelim. Daha yeni yüklediklerim var. Göstereyim size. Hatay'ın Erzin ilçesine gidiyorum. Bakın bu konuşmaya dikkatli bakın. Bakın duvarda motif var. Üç hilal var. Bakın bu. Biz buraya geliyoruz. Yargı mensupları, emniyet güçleri, e, Türk Silahlı Kuvvetleri setinizi oluşturun. Allah rızası için bir şeyler yapalım. Şehitlerimize
zeki insanlara kimse...
bakın setinizi oluşturun. Allah rızası için bir şeyler. Bakın burada görüyor musunuz? Ebabil kuşları var. Bakın şu. Şuculuk buculuk adı altında buraya da girişimizi engellerseniz Cenab-ı Allah öyle bir bela musibet gönderir, devlet millet ödeyemeyeceğiniz. Bakın Filistin'in katliamı nerede? Hatta oraya gittiğimde de oraya bir vazo bıraktım. Dedim Seyit Onbaşı gibi son nefeslik bir canım var. Buradaki zalimler almaya çalışıyor, izin vermeyin. Allah rızası için bir şeyler yapalım. Şehitlerimize bir damla rahmet gitsin. Cenab-ı Allah bitmiş hayatımıza hayat versin. Bakın. Bu konuşmayı dikkatli dinleyin bakın. Bütün kainat.
Burası Hatay'ın Erzin ilçesi. Ali Özay'dan tuttuğum iş yeri, gelemediğim iş yeri. Bu da bütün darbecilerin aradığı Türk bayrağı.
Bak mot motifleri
Burası Hatay.
Bunu dinlemişsiniz, anlamayı nasip etsin Cenab-ı Allah.
Bütün herkesin merak ettiği son darbenin anahtarı tamamladılar.
Bakın karşıya bakın.
Alanya'da iki bin on dokuzda vurdular darbeyi.
Gördünüz mü? Bakın arada ebabil kuşları var.
Şimdi de tamamladılar. Belalar, musibetler, açlık, yokluk, insanların birbirini katletmesi, işin bahanesi, alın size hakikat.
Duyuyor musunuz kelimeleri? Şimdi buraya gelelim.
Yeri ben dört milyara verdim kendine. Buraya e, şey yapamadım.
Bakın bu adamı öldürecekler. Mal varlığı için bak. Şu adam kimsesi yok. Yüklü miktarda parası var. Oralar komple kendisine ait.
Olmadı. Hatta fırıncıya diyorum ki bak, gördüğüm yerde de.
Bak telefon geliyor uzmana. Bu uzmana gelen telefon bir başçavuş, yedi tane uzman ortalığa terör estiriyorlar. FETÖ'cü, Süleymancı P K K ile işbirliği yapıyorlar.
Bak demirin parası neyse yapmış. İşte
Burada ne oluyor ben size anlatayım. Oraya gidiyorum, on beş gün boyunca başıma tetikçi katıyorlar. Arka tarafta bekliyorlar. Bir an önce bunu öldürelim diyorlar ve cinayet, faili meçhul cinayetlerle ilgili bütün bilgiler, savcılığa verilen bilgiler sızdırılmış, benim infazım verilmiş.
Yani bilerek ezanı bekledim, ezan.
Yani son darbeyi durdurabilecek tek bir adam var. Son darbe durdurursa ne olur? Önce Allah'ın izniyle doğuyu, sonra batıyı kurtaracağız. Sonra bu pislikler temizlenecek. Tekrar yeniden bütünleşeceğiz. Ve orada benim infazım veriliyor. Bu konuşan adam yalan söylüyor. Depremden sonra gittim, pansiyonlarının komplesini bana yaptırdı. Bana deli gözüyle görüyor. Halbuki depremdeyse Saniye bacı, Saniye bacı, Mustafa kardeş nerede, meğersem doğru söylüyor. Neyimiz varsa veri, verelim demiş. O da demiş ya oraya geldiğinde sorun çıkarmayın yeter. Pansiyonların komplesini bana yaptırdı. Elektriğini, suyunu, kartopiyerini, suvasını, demir kapıyı, elektriği, mobilyayı, her şeyi bana yaptırdı. Bir de kaldığım pansiyondan para alıyor. Ha dedi lan bu deli. Sonra tuttu böyle iğrenç küçücük bir yer tuttu. Aslında hepinizin utanç kaynağı. Allah rızası için bir şeyler yapalım da şehitlerimize bir damla rahmet gitsin. Cenab-ı Allah bitmiş hayatımıza hayat versin diye. Sonra oranın duvarlarını, demirlerini, her şeyini ben yaptım. Ve daha sonra dört bin liraya herkes çok diyordu. Bak onun videosu da var. Yani isteseniz YouTube'da da görebilirsiniz. Ondan sonra e, bir gittim, beni öldürmeye çalıştılar. Darbeciler dedi ki ne, bunu halk tanırsa önce doğuyu sonra batıyı kurtarırlar. Bununla ilgili dilekçeyi işleme katmadılar. Bakın şu dilekçe işleme katıldığında bütün örgütler devre dışı oluyor. Devre dışı yapma yerine dediler ki ne, Süleymancılar, FETÖ'cüler, diğer bütün örgütler devre dışı oluyor. Bu ülke kurtuluyor.
Onu yapma yerine bu dilekçeyi işleme katmayıp benim infazımı ver. Benim değil, bütün Türk milletinin ve insanlığın hükmünü verdiler. Vali Bey'e geliyorum. Ya diyorum, devlet millet ödeyemeyeceğiniz bir fatura getirdim. yedi sekiz ay oldu. Dünya çökecek. E, ödeyemezseniz ne? Hepiniz bedelini canınızla ödeyeceksiniz. Hadi kolay gelsin. Ne yapak? Bakın. Şimdi anladınız mı? on tane Müslüman çıkıp gelmiyorsunuz. Ve geride seyrediyorsunuz. Ancak ancak insanı geride düşmanı seyreder.